Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D oynayacağız. Gidiyoruz. Monster Lab. Tamam arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar burada ha, sanıyorum biz kazanmayacak ya kazanacak. Ben diyorum kazanacak ama. Arkadaşlar bakıyoruz. Gittik arkadaşlar. Bakayım. Bir kimse hızlı aldı bir şey. Arkadaşlar geldi geldi. Saklanacağız. Burada saklandık. Bu benim çantam. Çantam. Bakın arkadaşlar. Şimdi de buraya. Geldi geldi. Korkuyorum arkadaşlar. Bakın ben çıkacağım. Bu da geldi. Ya gitsin. Bakayım. Gelmiyor. Ben çıkacağım arkadaşlar. Dedim ki ben gelmiyor. Burada ben hiçbir şey bulmadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buluyoruz. Bir tane buldum arkadaşlar. Geldi. Arkadaşlar nereye gideceğiz? Burada gideyim. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bir şey olmadı. Bu kişi bakın. Çok korkunç.
<laughs> Korkunç değil şakadandı. Arkadaşlar bence kazanmayacak. Arkadaşlar kazandık. Yeah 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 yeah. Kazandık. Arkadaşlar like ve abone olun. Yay. Kazandık arkadaşlar. Burada geleceğiz arkadaşlar. Oyun başladı. Bakıyoruz. Ben her zaman burada geleceğim. Arkadaşlar, lütfen like atın ve abone olun. Bunlar ne arkadaşlar? Hızlı mı geldi? Ya of. Ya ben ya ben öldüm, niye niye? Arkadaşlar ben öldüm. Bir tane aldım ama öldüm arkadaşlar. Niye hızlı geldi? Hakim ol. Bakıyoruz. O tarafa bakın arkadaşlar, bu tarafa. Arkadaşlar başka bir kimseye bakıyoruz. Bu. Bakıyoruz bakayım. Bu da bir şey aldı. Arkadaşlar bakayım kazanacak.
İki tane sadece kaldı. Bu ses ne? Al hızlı al. Evet, aldı arkadaşlar. Bakıyoruz. İki tane sadece kaldı arkadaşlar. Bu kız sadece burada bekliyor. Bulmuyor. Ben bu kıza bakacağım. Bakayım. Bir tane kaldı. Gördüm arkadaşlar, gördüm. Kesinlikle gördüm. Hızlı alsın git. Hayır, saklanma. Hızlı git. Hızlı. Kazanmayacak. Bence kazanıyoruz. Arkadaşlar kazanmadık. Arkadaşlar bakıyoruz kaç tane para vereceğiz bize. Ha. Evet, gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar part ikisi bakın çok güzel bir şey gelecek. Ha? Evet, bunu seviyorum. Bence bunu vereyim. Evet. Evet. Ya hayır. İstiyorum. Tamam arkadaşlar, part ikisi bakın. Coming Bir şey, hayır, yorum, yorumlar atın. Çünkü ben onu bakıyorum, öyle yapacağım. Söyleyin siz ne yapayım. Tamam arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar part ikisi, bakın çok güzel bir şey gireceğim. Ve part üçte arkadaşlar. Görüşürüz.